Harmony, Elites, karakter diyor. Elias ne demek? E, Alias.
E sen de ya eski eski yapmadın eski eski yapmadın sen geldiğin zaman.
Get Yo. Legendary el. Patlattın mı anteni?
Çok komik düştüm aşağıya, gördün mü?
Lan var ya. Lan
Hepsi var. Var.
Atsan oğlum.
Önceden kullanıyordu lan Tayfun, o de, ihtiyar mihtiyar vardı, onları kullanıyordu.
Bu already already o, o owned ne demek ya? Already owned. Alamıyor muyum?
Al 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 iki tane L ile mesela al neydi?
Tek L ile already owned. O W N E D. Bunlara sahipsin diyor. O zaman. Gözlüklü falan bende yok. Deri ceketli. Ben onları niye alamıyorum o zaman?
Eski desene.
Ne?
Eski eski.
S iki ne ya?
Eski eski.
He Tayfun?
Çok fena bir şey yaptım.
Ne yaptı?
Hayır. Sende var görünüyor. Bende var görünüyor. Niye alamıyorum?
O Almandır, İngilizdir, anladın mı?
Bakıyorum abi. Yo. Ya o bir tane gözlüklü var ya, deri ceketli. O karakter bende var gösteriyor. O Japon değil anasını satayım. Allah Allah. Çok enteresan ya. Your Company. Harmony. Elites.
The enemy has additional support arriving.
Karakter diyor. Elias ne demek? E, Alias. Get
E sen de ya eski eski yapmadın eski eski yapmadın sen geldiğin zaman.
Yo. Legendary Elias Elite yazıyor. Already Owned yazıyor. Üstüne tıklıyorum. Animasyonları geziyor. Ekip diyorum.
Ne diyor? Oğlum burada bir şey diyor bu. There never better play intro get more B F C diyor.
Bir tane
Ha.
Serkan abi, bir tane bir adam var da onu almak istemiyorum ya. Çok param.
Silah niye böyle bok gibi ya?
Hangisi? Mesela Tayfun bu upgrade'ler var ya. Biz bu F G kırk ikiye mesela upgrade diyor. iki bin parası diyor. Ne lan bu? Biz silahlarımızı niye hiç upgrade etmiyoruz?
Silahları nasıl upgrade edebiliyoruz mu? Yapmıyoruz mu?
Yok, o benim anladı neyi sorduğumu.
Ha, siyahlara, silahlara sen kılıf mı giydiriyorsun? Renkli renkli şeyler mi yaptırma yapmak istiyor?
Hayır hayır. Markette diyorum ya.
Silahlara desen demiyor mu? Silahların desenlerine bahsetmiyor mu Sezgin abi? Deseni filan.
Ha- hayır hayır desen değil, şeyi diyorum. Bak Your Company'de upgrade var.
Evet.
Orada silahlarını geliştirebiliyor, iyileştirebiliyorsun galiba.
Hani nerede ya? O upgrade nerede? Nerede? Ben niye göremiyorum? Şu an oradayım. Medik silahına tıkladım.
Bak, hı. Hayır, Medik silahına değil.
Kostüm var.
Your Company'ye gir.
Girdim Your Company'ye.
Hani bu adamların parayla marayla satıldığı yer var ya.
Your Company'de. Nerede? Ha? Ona da gireyim. Tamam, ona da gireyim.
Bak üst, üstte sekmeler var. Widgets bilmem ne kıl bok kıl yün. Bak orada upgrade yazıyor. Upgrade'e tıkladığında silahları falan gösteriyor.
Nerede yazıyor amına koyayım ya? Adam e, hızlı koşar diyor. Bir şey bir şey yazıyor. Tail medic var. Bir de combat, combat medic var. O ne oluyor be? Upgrade nerede Sezgin abi? Ben niye göremiyorum?
Tayfun bot dolu lan takım.
The sector is nearly ours. Keep pushing.
Hay Allah kahretsin ya.
Operation Underground mı?
Şey El Marş.
Ya giremiyorum ya.
Tayfun dur. Geldi.
Objective Baker is under our control.
Var mı?
Yok temiz. Aa geldi lan.
Abi map ne kadar zor ya.
Arka taraf dolu ama.
Giremiyorum. Evet,
Lan camdan vurdu beni.
Bakalım. Oyunlarda burada.
We've taken control of Objective Able.
Ne güzel buradan adam vurmak. Iıı.
Tayfun da yine yükselişe geçmiş demek ki yani.
Don't let anyone close to the objective.
Oyunlar.
Sakin ol George. Ayı gibi ateş ediyorlar.
Yukarıda.
Nerede?
We're losing control of Objective Baker.
Oğlum aşağıdan patır patır sesler geliyor ha.
Capture the objective here.
Aşağıya bakacağım.
Geliyor. İki kişi <laughs> geliyor. Vur onu. <laughs> Ölme. Ya makinalı fır, fırrık yaptı gittin ya.
Öldü.
Neyse yürü basalım bir yerler hadi.
Objective Baker has been secured.
O ne lan?
We have secured Objective Able.
Aa gel.
Bir var mı?
Ulan mühimmatın oraya geldi şerefsiz namussuz adam ya.
Beş kişi var.
Burada ha. Gitti bu tarafa doğru. Neyi bekliyorsun Tayfun?
You need to use these.
Yukarıda lan yavşaklar.
Nerede yukarıda?
Şuradalar amına koyayım. Oradan doğru doğru aşağıya.
Look there.
Bak. Hop.
Ah.
<laughs>
Whatever it takes, defend this objective.
Nerede ya?
Şurada anten var.
Defend the objective here.
Bak.
Aa. Ay salaklar. Patlattın mı anteni?
Çok komik düştüm aşağıya, gördün mü?
Ah, it hurts. Damn, it hurts.
Lan var ya. Lan.
We need to keep control of this objective.
Bak kayıttaydım bir daha, süper.
Hurry, take this.
Bagajım var kayıtlı.
Sniper fire!
Sen ne yapıyorsun la burada? Kazma. Ağzına yersin küreği.
Ah be. Oğlum bu ne ses? Arabada.
Bunda da rakip bot lan. Baksana.
Oyuna ben niye giremedim hala ya? Vay ananı avradını.
Az kaldı zaten Emre. Direkt operation'a gireceğim.
Operasyona da giremedim ben çıktık yani.
Hiç kurusu sektör attı üstümüze ya. Geber.
Ben yerde
Vurun.
yerde yatıyor yerde. Orada üç dört kişi yerde. Birkaç kişi daha.
Ah siktir be. Adam baksana Tayfun, oyuna gireli beş dakika olmuyor. yirmi tane adam vurduk ya. Ölme. Ölme. Aa, oyun bitti. G G. Easy.
Ne?